Merhabalar değerli dostlar. Bugün yepyeni bir ders videosuyla yine birlikteyiz. Görmüş olduğunuz gibi anonim bir eser, iki kekliği çalışacağız. Profesyonel süsleme çalışması başlığımız var biliyorsunuz. Bir eser daha nasıl süslemeli çalınabilir? Ya da bu eserdeki süslemeleri bir başka eserde nasıl kullanabiliriz? Bu gibi sorularımıza cevap bulsun diye böyle bir video hazırlamak istedim. Umarım faydalı olur. Haydi başlayalım. Esere şöyle girilebilir. Öncelikle bir re attım. Birinci parmak la'da, yani baraya. Re'yi attıktan sonra birinci parmağımı alt telde la'ya ve üçüncü parmağımı orta telde mi'ye götürdüm. Re, la dedim, aşağıdan gelen bir tezene tüm tellere. Hmm, buradaki hareket ne? Re'ye bir tezene attım, alttan bir tezene attım, üst alt üst yaptım arkadaşlar. Üst alt üstüm burada tabii nedir? Çırpma tezene. Yani re, la, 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 la ve bir de sonda da bir la daha ekliyorum ve şu oluyor. Re, la, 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 la. Aslında mantık bu. Tabii buradaki çırpma tezeneyi biraz daha belirgin, biraz daha kuvvetli kullanırsak şeklinde. Şimdi bu kısımda farklılık olarak ne yapılabilir? Re'den Re'ye inerken arkadaşlar bir kaydırma sesi alınabilir. Daha farklı bir lezzet verebilir. Sonra la'ya atlanabilir mesela. Olabilir gibi. Ne yaptım? Re'den başladım. Re'ye kaydım. Birinci parmak Re'de. Üçüncü parmak Mi'de. Tezeneyi kullandıktan sonra birinci parmakla La'ya atlayıp son tezeneyi La alıyorum. Yani Re, La, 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 La gibi falan. Sonra da Si'yi zaten yine şuradan si bemol olarak kapatıyorum. Sonra şimdi buradaki solü beşinci parmak Re, birinci parmak e, solde kapalı iken alırsam orada da devamını da anlatayım. Sol, la, si, sol, fa, mi, re. Bakın. Şu değil. Başka. Başka. Bir de buradaki re'yi kapatmam da güzel. Yani yoksa arada ciddi fark var. Buraya kadar bir gelelim.
İşte burada bir farklı hareket. Na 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 gibi. Bakın burada da mesela fa alırken bu sefer de do'dan destek alıyorum. Yani sol, la, si, sol, fa, mi, re ama beşinci parmak re, beşinci parmak do gibi. Yani burada ne yapıyorum? Klasik mi, fa, sol, mi, fa, re, mi yapmak yerine la, mi, fa, sol, mi, fa, re, mi gibi. Yani birinci la'yı üst telden daha Davudi çıksın ses diye destek alıyorum. Yani sol, la, si, sol, fa, mi, re, la, mi, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, mi, fa. Başka bir şey. Başka bir şey. Görüyor musunuz nasıl havayı değiştiriyor? La, mi, fa, sol, mi, fa, re, mi başka. Mi, fa, sol, mi, fa, re, mi başka. Şöyle bir toparlayalım bakalım, dönelim. Alın işte bir başka hareket. Burada re, re, la, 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 si, üst, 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 üst. Eserin iki tane, üç tane dönüşü var arkadaşlar. Bir tanesine de böyle çalın yani. Yani gibi mesela. Sonra işte. Burada mesela düz sol, la, si, sol yerine sol, la, si, sol yerine çok klas olabilecek bir hareket. Sol, la, si, sol. Bu. Bakın sol, re'den destek alıyorum beşinci parmakla. Oradan tekrar la, si, sol. Aslında yani hareket şu. Bakın. Elimi buradan. Bu başka bir şey. Bu. Yani ben sol'e tezene atıyorum. Re'ye tezene atıyorum. O sırada la'ya üçüncü parmağımı sabitliyorum. Sonra da si sol. Sol, la, si, sol ama şöyle. Burada fa, do, fa, mi, re gibi burada gibi. Yine la, mi, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, mi, fa, mi, re, re, do, si, la, la. Burada gibi. Burada ne yapılabilir? Şu özellikle şu. Çok güzel bir hareket. Evet, buraya kadar bir daha bir gelelim. Yine karıştı her şey. İşte burada orta tele geçtim. Mi, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, mi, fa. Çift tel kullanımı arkadaşlar. Yani mi, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, mi, fa. Burada hayal dünyanıza göre çarpmalar, çekmeler ekleyebilirsiniz. Gibi. Re, re, mi, mi, fa çarpmalar.
Olmadı. Yok. Sonra en sevdiğim bölüm. Şimdi mi, re, mi, re, mi, do, do, si, do, si, la, la. Burada birinci parmak mi'de, ikinci parmak si bemolde. Özür dilerim, si çekmeyeceğim. La, şey, mi yani re'yi çekeceğim aslında. Mi, re, mi, do, do, si, do, si, la, la. Si bemol, si bemol. Yani buradan da alırım, buradan da alırım. Birinci pozisyona geçişte yaparım. Kimse de karışamaz. Yani Re'den siliyorum do'yu. Si bemolü do'dan siliyorum. Hatta şurada yani mi, re, mi, do kısmının gibi kullanılabilir. Evet, şöyle bir dönelim bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Yani burada da işte üst tel sol, la, si, sol, fa, mi, re. Üst telden destek alınabilir arkadaşlar bazı dönüşlerde. İşte şuradaki geçiş mesela çok güzel bir hareket. Nasıl yapılır? La, sol, la'dan süsleme, fa, solden mi ve re. Yavaş hali gibi. Sonra do, si, do, re, si, do söz kısmına geliyor. Do, do, si, si, la, la, sol, la, la, sol, fa, mi, re, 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 sol, fa, mi, fa, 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 sol, sol, la, do, si, do, re, si, do. Burada da güzel çırpmalar var arkadaşlar. Burada tüm tellerden de alabilirsiniz. Tek tel de alabilirsiniz. Do, si, do, re, si, do ya da do, si, do, re, si, do, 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 si, si, la, la. Do, do derken yine ikinci parmak alt telde do, beşinci parmak da üst telde solü kapatıyor. Do, do, si, si, la, la. Burada olmaz. Buradan dedim acaba bir fa'yı kapatak mı diye de olmadı. Yani do, do, si, si, la, la, si, la, üst tel boş, la yine. Do, do, si, si, la, la, sol, la, la, sol, fa, mi, re. Evet, burada bir donanım değişikliği var. Fa diyez üçe döndük. Fa, mi, re, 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 sol, fa, mi, fa, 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 sol, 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 la. Düz çırpma.
Sondaki la'yı ben böyle tüm tellere atıyorum ama tekli de atabilirsiniz. Hatta üst tel la'dan desek la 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 gibi olabilir arkadaşlar. Gibi. Evet, yani söz kısmı da bu. İki keklik bir kayada ötüyor. Tekrar. Sonra da ötmede keklik kısmı sol la si sol fa mi re aynı zaten. Sadece şu başta bir farklılık var. Orada özellikle bu kısım, ya çırpma yapmak zorunda mıyım? Üst altı üst üst altı üst üst yerine hani böyle de yapılabilir tabii ama videonun konsepti bu değil. Evet. Yeter ya bu eser e, böyle yani. Esere şöyle bir baktığım zaman palmut tekniği de yakışabilir. Görmüştüm birkaç defa yani. Gibi. Şelpe gider. Yani birçok şey yapılabilir. Yeterli. Durum bu arkadaşlar. Umarım faydalı bir ders videosu olmuştur. Şimdi ufak bir reklam sıkıştıralım araya. Videonun sonuna geldik. Ne kadar izlenir bilmiyorum ama şöyle e, bağlamalarımızdan göstereceğim. Aa, bu yanındaki bağlama ne diye merak <laughs> edebilirsiniz. <laughs> Ben de hemen e, bağlamamızı sizlere tanıtacağım arkadaşlar. Atölyeden yeni çıkan bağlamamız. Maun ağacı, kapak e, ladin, sap, akgürgen e, ve ön taraf klavyesi vengi ağacı, nokta sedefli abonoz. Güzel bir bağlama olduğuna inananlardan. Evet, hem internet sitemizde hem Instagram'dan ulaşarak hem telefon numaramızdan ulaşarak bağlamalarımıza dair detaylı bilgi alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bağlamayı elinizden, türküleri dilinizden düşürmeyin. Görüşmek üzere.